Azeri suç örgütü elebaşı Nadir Salifov Antalya'da uğradığı silahlı saldırıda öldü. Son dakika haberine göre, Azeri suç örgütü elebaşı Nadir Salifov, Antalya'da yemek yediği kişi tarafından silahla vurularak öldürüldü. Cinayet şüphelisi, Antalya, Denizli Karayolu'nda uygulama yapan polis ekipleri tarafından yakalandı. Azeri suç örgütü elebaşı Nadir Salifov, Antalya'da yemek yediği Han isimli kişi tarafından silahla vurularak öldürüldü. Edinilen bilgiye göre, Lotu Guli, lakaplı Salifov, Serik ilçesinde bir otelin restoranında birlikte yemek yediği kişi tarafından başından silahla vuruldu. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırılan Salifov, yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Olay yerinden kaçan şüphelinin yakalanması için geniş çaplı çalışma başlatıldı. Cinayet şüphelisi, Antalya, Denizli Karayolu'nda uygulama yapan polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Azerbaycan'da hapis yattıktan sonra Türkiye'ye gelen ve 2018 yılında yakalanarak sınır dışı edilen Salifov'un, daha sonra yasa dışı yollardan tekrar Türkiye'ye geldiği değerlendiriliyor.